Değerli izleyiciler, skolyoz farkındalık semineri ile ilgili 1 ve 2. bölümlerde skolyozun konservatif tedavisinden bahsetmiştik. Bu bölümde de skolyozun ameliyatla nasıl tedavi edildiğinden ve ameliyat konusunda hastalarımızın bizde sıklıkla sordukları soruların cevaplarından oluşturulan bir bölüm izleyeceğiz.
Ana eğrilik nedir? İkincil eğrilik nedir? Şimdi bakınız bu şekilde hastamızın sol tarafına doğru torakal bölgede açıklığı olan bir eğrilik var. Esas eğriliğimiz bu. Şimdi bu eğrilik devam etseydi şöyle yukarıya doğru başı bu hastanın sola doğru yatık olacaktı. Ama hasta ne yaptı? Başını bu tarafa ortaya doğru çekti. O zaman şurada boyun tarafında da buna servikal bölge deniyor. Burada da bir eğrilik oldu. Esas skolyotik eğrilik bu. Ama şu boyunun tarafında olan ikincil eğrilik, buna da sekonder veyahut da ikincil eğrilik adı veriliyor. Yine lomber bölgede de bakın açıklığı sağa bakan şöyle bir eğrilik daha var. Bu da buna reaksiyon olarak gelişiyor. Çünkü eğer böyle devam etseydi hastanın sol iliak kanadı, sol kalçası daha yukarıda olacaktı. Sağ daha aşağıda olacaktı. Ama dengeli bir duruş açısından ikisini de eşit bastığı zaman lomber bölgede de ikincil bir eğrilik oluyor. Dolayısıyla biz bunları tedavi ederken şu ana eğriliğe odaklanıyoruz. Bunu tedavi ettikten sonra aradan belli bir zaman geçince o yukarıdaki ve aşağıdaki sekonder eğrilikler de zaman içerisinde kendinden düzeliyorlar. Ameliyat olduğum zaman eğriliğim tamamen düzelecek mi? 0 derece olacak mıyım? Boyum uzayacak mı? Bunlar hastalarımızın en çok merak ettiği konulardan biri. Şimdi bir kural bir, omurgada estetik görünümü düzeltmek amacıyla salt bu amaçla bir ameliyat yapılmaz. Boyu uzasın diye bir ameliyat yapılmaz. Bu eğrilik hastanın fonksiyonlarını olumsuz yönde etkileyecek ise, etkiliyor ise veya önümüzdeki yıllarda öyle agresif, şiddetli ilerleyen eğriliktir ki etkileyeceğini düşünüyorsak o zaman biz bu ameliyatı yaparız. Amacımız yalnız ameliyatı yaparken mümkün olduğunca daha az seviyeye vida uygulamak. Çünkü biz ameliyatı uyguladığımız zaman diyelim ki 5 veya 6 veya 8 seviyede omurgayı birbirine bu rotlarla, vidalarla fikse ettiğimiz zaman artık o bölümde omurga hiçbir hareket yapmıyor. Bizim onu vidaladığımız, sıkıştırdığımız şekliyle kaynıyor. Çünkü aynı zamanda biz bu vidaları koyarken kemiklerde de bazı tıraşlamalar yapıyoruz ve dışarıdan getirdiğimiz kemik greftleri ve hastadan aldığımız kemik greftleriyle bu tıraşlanan bölgeleri destekliyoruz. Aradan 2 sene, 3 sene geçtikten sonra artık o bölge tek bir kemik gibi oluyor. Bir blok halinde birbirine kaynamış oluyor ve bu bölgede hareket tamamen duruyor.
Omurga hareketli bir organ. Normal anatomide, normal fizyolojide omurga hareketli. Ama biz bu hareketi ne yapmış oluyoruz? Dondurmuş oluyoruz. O yüzden ne kadar az seviyeye dondurursak o kadar ameliyatımız daha başarılı. Ama tabii ki burada illaki ben az seviye yapacağım diye de olması gereken seviyeleri de atlamamak lazım. Bakın şimdi burada şu demin bahsettiğim primer ve sekonder eğrilikler açısından da bakarak şu röntgeni inceleyelim. En solda bakın şöyle sol tarafa doğru kalbinin bu olduğunu kabul edelim. Sola doğru açıklığı bakan bir torakal eğrilik. Ana eğrilik bu. Şurada da lomberde bir eğrilik daha var. Bu muhtemel sekonder. Çünkü en büyük eğrilik ana eğriliktir. Şimdi burada cerrah ameliyatı yaparken bakın torakal bölgeye fiksasyonunu yapmış. Lomber bölgede bir miktar daha eğrilik duruyor. Şimdi bunu diyelim ki bu filme daha önce başka bir ameliyat olmuş bir kişiyle bu hasta kendi filmine bakıyor ve kendi aralarında konuştuklarını farz edelim. Şimdi öteki ona diyor ki senin doktor diyor çok az, bak yarıda bırakmış işi, aşağıya düzeltmemiş. Bak benimki kalem gibi, bak görüyorsun işte benimki tam boydan boya sıfır dümdüz oldu. Ama senin bel bölgende halen eğrilik var diyor. Halbuki biz az önce ne demiştik? Bu ana eğrilik düzeltildiği zaman aradan diyelim ki 1-2 yıl geçtikten sonra bu aşağıdaki ikinci eğrilik yavaş yavaş ona adapte oluyor ve kendiliğinden o da düzeliyor. O yüzden burada cerrah daha az seviyeye fikse etmek ve omurganın fizyolojisini daha koruyabilmek adına bu tercihte bulunmuş. Yani buradan şunu söyleyeceğiz. Soru şuydu: eğriliğim tamamen düzelecek mi? Eğriliğinizin tamamen düzelmesi amaç değil. Sizin en fonksiyonel, en kabul edilebilir şekilde eğriliğinizin düzelebileceği en maksimum derecede düzelmesi.